Devlet Bahçeli ayakta dur derse ayakta dururuz.
MHP Kocaeli İl Başkanı Yunus Emre Kurt, Kocaeli TV'yi ziyaret ettiği sırada özel açıklamalar yaptı. Başkan Yunus Emre Kurt, 2023'te yapılacak başkanlık seçimlerinde istifa edip milletvekili olmayı düşünüyor mu sorusuna MHP lideri Devlet Bahçeli'nin vereceği görevlere hazır olduğunu söyledi.
30 yaşındayım. Geçen de bir konuşmamı paylaştı arkadaşlar. Bir ülkücünün alacağı görevleri aldım. Ülkü Ocağı Başkanlığı yaptık. Allah nasip etti, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olduk. Bu iki göreve gelirken de isteğimle veya bir mücadele sonucu gelmedik. Yani bir ocak başkanı olayım diye hiçbir ikili diyaloğa girmedik. Parti başkanı olacağımı son anda Devlet Bey'in söylemesiyle hissettik. Ülküdaşlarımız parti başkanı olarak bizi görmek istedi. Sayın Genel Başkanımız takdir etti. Devlet Bahçeli ayakta dur derse ayakta dururuz. Kapının içine gir derse içeri girerim. Kapının önünde bekleyeceksin derse beklerim. Ama şu anda il başkanı olarak sorumluluklarımın farkındayım. Seçime götüreceğiz partimizi.